Merhaba sevgili arkadaşlar. Ve şuraya ve şuraya iki tane aşı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şimdi bu da bizim kabuk aşısı yapacağız buraya. Şundan. Şimdi şurayı şöyle alıyor. Kaldırıyorum kabuğu. Evet, bakalım. Karşısı gözüküyor mu? Evet, gözüküyor arkadaş. Şimdi bunun şurası kemiksi doku. Bunun içinde kalmış. Şurada kalmış. Kemiksi doku çıkmadığı için. Şimdi şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tanesi var, bir tanesi yok. Yani şu karşıya baktığımız zaman şöyle. Evet, şu karşıya baktığımız zaman gözüküyor. Işık süzüyor buradan. Ama şu dolu. Tabi bunda aynı zamanda arkadaşlar gizli gözler de var. Tabi. Gizli gözler de var bu yaptığımız aşıda. Sonra biri açmasa biri, biri açmasa biri, yani diğeri devreye girebilir. Önemli olan tabi bunu yapmak. Şimdi şu arkadan da şöyle biraz mesafeli, hemen şuradan da şöyle biraz mesafeli arkadaşlar, kabuğun da payını bırakaraktan hemen şey yapıyorum. Ve şuradan bir tane daha şuradan yaptıktan sonra bakalım kalkıyor mu? Evet, kabuğumuz kalkıyor. Evet arkadaşlar, bayağı da derinmiş kabuk. Şimdi aşımız da burada arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman kabuk kabuğa denk geliyor mu? Onu ayarlıyoruz. Burası güzel. Burayı da hafif aldım mı? Şuradan da ucundan hafif. Evet, şuradan bir daha bakıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Kabuğumuz yerine. Şimdi Bu kabuk aşısını efendim 15 gün içinde arkadaşlar bu sıcak havada 15 gün sonra çıkartabiliyoruz. Hava almadan iyice şöyle yapıştıraraktan, sıkaraktan. Arkadaşlar bunu istersen bu buraya kaynadıktan sonra efendim bunu burada kalabilir. Yani uyuyan göz olarak kalabilir. Kullanacağımızda şuradan bir çizik ataraktan şöyle. Bu burada diyelim ki bu kabuk aşısı tuttu. Şu üzerinden buna bir çizik attığımız zaman bu faaliyete geçer. Ama böyle bıraktığımız zaman şu dallar da üzerinde durduğu zaman buralara doğru tabii ki enerji gideceği için uyur şekilde kalacak bizim aşımız. Onun için bir aşı daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi yine onu da çiziyorum. Evet. Hangi göz? Şuradan. Evet. Bunu da aldık arkadaşlar. Şuraya bir çizik atayım. Aşağıda olduğu belli olsun. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar bunların içindeki gözler duruyor. Yani bunda bir tane göz vardı. Bunda iki tane göz var. Şimdi bunu da buraya yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aslında en sağlam aşı göz aşısı arkadaşlar. Böyle kabuk, yani kabuk göz aşısı çok daha sağlam. Yani mesela kalem aşısında kalem tuttuktan sonra yerinde onu desteklemek gerekiyor. Rüzgarlarda bir değmelerde falan atma imkanı daha fazla. Ama bu kabuklu göz aşılarında öyle bir sorun yok. Yani güzel tutarsa eğer aşımız güzel kaynaşma yapıyor.
Yeriyle beraber sabit oluyor. Bu sefer de o tür şeylerde daha güvenceli. Evet arkadaşlar. Hemen şurada bir göz var. Onu aldım. Şimdi bu kabuğumuzu takalım. Nasıl oluyor? Hafif şuradan alıyorum arkadaşlar. Bir kalyus tabakası oluştursun diye kenarından aldım. Biraz daha rahat oldu. Şu kenarı, yani kestiğim yerin kenarını da alıyorum ki et kalınlıkları arkadaşlar birbirleriyle ötüşsün diye. Mesela şurada şöyle alıyorum et kalınlığına, yanağından alıyorum daha doğrusu. Evet, bu da şu anki konum itibariyle hazır arkadaşlar. Sıkıca sarıyoruz. Yerine bağdaşsın arkadaşlar bunu. Şöyle sıkıca sıkıca sarıyorum. Çok şahane oldu maşallah. Evet arkadaşlar, bu kabuk aşımızı da yaptık burada bu şekilde. Güzel neticeler inşallah bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.